Arkadaşlar herkese selam Konsol Kulübü'nden. Bu haftaki videomuzda konumuz PlayStation 5 almak için erken mi? Bunu size birkaç başlık altında anlatmaya çalışacağım. Birincisi fiyat performans. Bu konsolu aldığınızda değecek mi? Öncelikle bundan bahsedelim. Konsolu almak için çok erken, özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız fazlasıyla erken. Çünkü fiyat olarak uçuk bir seviyede. Bunun sebebi de gereğinden fazla talep. Gerçekten çoğu insan neye ihtiyacı olduğunu bilmeden sadece ben en son çıkana sahip olmalıyım mantığı ile hareket ettiği için konsolu almaya çalışıyor. Tabii biz de her Türk genci gibi, her oyuncu genç gibi yeni çıkan bir konsolu alma taraftarıyız. Çocukluğumuzdan beri hep hayalimizdir. En son çıkan PlayStation, en son çıkan. Yalnız şöyle bir handikap var. Konsol almakla bitmiyor. Televizyonunuzu da güncellemeniz gerekiyor ve konsol pahalı iken konsoldan 2-3 kat daha pahalıya bir televizyon almanız gerekiyor ki bu gerçekten konsolun tadını çıkarabileceğiniz, grafikleri görebileceğiniz oyun deneyimi yaşamak istiyor iseniz. Bu da minimum zaten 4K, HDR ve HDMI 2.0 çıkış olacak ki 120 Hz'te oyun oynayabilirsiniz. Yani maalesef bu teknoloji ve şu anki fiyatlarla beraber çok zor bir şey. Tabi durum olan arkadaşlarımız vardır. Yeni konsol alacak arkadaşlar, eğer fiyat beni çok ilgilendirmiyor, oyunlara zaten para veririm, sorun değil, konsolda olsun 8-10 bin lira tamam. Bu arkadaşlar buyursun alsın, kesinlikle tavsiye ediyorum. Her kuruşunu hak edecek bir konsol. Ama arkadaşlar dürüst olmak gerekirse 8400 liralık ya da kara borsada 10-12 bin liralık bir konsol değil bu. Ama gelelim artılarına. Elimizde elle tutulur, gözle görülür bir gerçek var: DualSense. Yani ben normalde evde kendim bir konsolcu olarak Xbox kullanıyordum. Çünkü kontrolörü daha çok işime geliyordu. Oyun açısından arkadaşlarım da live'da olduğu için Xbox 360'tan beri onlarla beraber devam ediyorum. Yalnız bu konsol serisinde muhtemelen ben de PlayStation'a doğru kaymak durumunda kalacağım. Çünkü kontrolör çok iyi. Xbox'ın kontrolünü de denedim ama çok bir fark yok. Yani onun anca Elite 3 versiyonu falan çıkarsa belki o zaman bir daha düşünülebilir. Ama oyunlar konusuna gelince aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gerçekten şu an oyunlar için çok erken. Ve şöyle bir şeyler de var mesela, ben denedim, şu oyunu falan denedim. Mesela PlayStation 5'in kendi oyunlarına da denedim. Mesela şu geriye uyumlulukla beraber 4 oyundan oynadığınızda grafikler PS4 Pro'dan farksız. Hani böyle yok işte upscale ediyor, bilmem ne yapıyor, çözünürlüğü artıyor, öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu an Assassin's Creed Valhalla oyununu denedim. Görmek istedim. Ondan sonra Call of Duty oyununun ve Spider-Man oyunlarını da deneme fırsatım oldu. Bunlar tabii PlayStation 5 versiyonları. Grafikler gayet iyi, tatmin edici. Call of Duty oyunu da bazen kasmalar yapabiliyor. Yani FPS 60'a sabit değil. Bu arada ben televizyon olarak normal standart 4K 60 FPS'te oynayabileceğim bir televizyon var. Yani bu çıkan özelliklere göre artık üst seviye değil. Evet, hemen uzatmadan finale doğru geliyorum arkadaşlar. Şu anda bu konsolu almak için gerçekten çok erken. Kimleri öneririm onu da söyleyeyim. Eğer şu anda elinizde bir konsol yok ise, yeni bir konsol alacaksanız, fiyat beni çok ilgilendirmiyor diyeceksiniz, PlayStation 5 tavsiye ediyorum. Eğer televizyonum çok üst seviye bir televizyon değil, HDR özelliği var ama 4K destekliyor diyorsanız size PlayStation 4 Pro'yu öneriyorum. Evet arkadaşlar, birçok insanın daha merak ettiği bir soru: 4'ten 5'e upgrade etmeye değer mi?
Yani konsol değiştirmeye değer mi? Arkadaşlar eğer düz 4 makineniz var ve güzel bir televizyonunuz var ise televizyonun yapabileceği en yüksek çözünürlük, verebileceği en iyi görüntü belli zaten. Onun için lütfen tercihlerinizi, seçimlerinizi elinizdeki televizyona göre yapın. Bunu yapmaz iseniz bu sefer alacağınız konsoldan ve oynayacağınız oyunlardan tadacağınız haz sizi tatmin etmeyecek. Bu sefer ne olacak? Memnuniyetsiz olacaksınız ve sonuçta bunlar az paralar değil arkadaşlar. Ciddi paralar ve kimsenin zarar etmesini istemeyiz. Yani benim zaten buradaki bu videoyu çekmekteki amacım sabahtan akşama kadar yüzlerce soru geliyor bununla ilgili. Abi geçeyim mi? Tavsiye eder misiniz? Geçsem ne olur? Artısı olur, eksisi olur. Fiyat veriyoruz ve bazı müşterilerimiz de aldıktan sonra gerçekten tamam konsoldan memnun ama o tadı alamadığını hissediyor. Yani zaten Pro ile alabileceğiniz görüntünün inanılmaz bir üzerinde bir görüntüyle karşılaşmayacaksınız. Bilginiz olsun. Şu an PlayStation Pro 10 üzerinden 7 görüntü veriyorsa PlayStation 5'te 10 üzerinden 9 görüntü veriyor arkadaşlar. İnanılmaz bir fark yok. Evet, yeni konsolda şunlar var. HDR'la beraber netlik, parlaklık değerleri falan çok daha fazla artmış. En çok dikkatimi çeken bu oldu. Ben biraz detaylara çok takılıyorum. İnceledim. Örnek veriyorum şu Spider-Man oyunuyla veya Call of Duty oynarken ışık hüzmelerinden fark edeceksiniz. Bu bakımdan grafiksel olarak çok güzel. Ama öte yandan da oyunun oynanış olarak vesaire şunu açıkça söyleyebilirim ki DualShock'taki kadar hızlı hareket edemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Kontrolör elinizde daha etli olduğu için ve kasıldığı için bu ayarlardan şeyi açıyorsunuz. Siz söyleyin adını. Tetik tepkimesini açıyorsunuz Türkçesi. Onu açtıktan sonra trigger'lar size tepki veriyor. Yani ateş edeceğiniz zaman veya silaha zoom yapacağınız zaman o boş olan yay yüklü yaya dönüyor. Yani siz ağır ağır basıyorsunuz. Şu yay mesela bu kadar hemen böyle olmuyor. İstediğiniz gibi hemen elimi basayım hemencecik zoom yapayım, işte quick scope yapayım, vurayım Call of Duty'deki şeyle sniper'la zoom yapmadan falan. Öyle bir şey yok. Onu da bilin. Alışmamız zaman alacak. Yavaşça videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için, bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu video işinize yaradıysa, fayda sağladığını düşünüyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalımıza da benzeri videoları izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Butona basmayı unutmayın. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlar kısmına yazabilir ve abone olup bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.